Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün Wolf Team'in tadımlık dört herhalde sanırsam, bilmiyorum. Hoş geldiniz. Arkadaşlar T S üçü indirdim. Ee, klana davet ettiniz. Ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, sizin klanınıza gelirim. Bir iki hafta kalırım, ondan sonra kendi klanıma giderim. Çünkü öyle yapmayı düşünüyorum. Anasını satayım. Hepsi de mi bende şey ya? Çık çık, hepsi bende lak. Dediğim gibi arkadaşlar, bir, bir iki hafta sizde misafir olarak kalırım, size yardım ederim. Hatta orada video da çekerim. Ama sonra kendi klanıma geri dönerim. Çünkü geri dönmem lazım. Şart yani. Çünkü klanı açtım ve o kadar kişi var yani. Bu da mı hile la? La bu da mı hile la? La bir kere hile açmayın la. Video neden gelmiyor arkadaşlar? Size söyleyeyim. Kısacası hileler. Bu yüzden gelmiyor video. Yani her odada artık hemen hemen her odada hile oldu. Yani ne yapayım? Adam H K almış zaten. Oh, tarıyor vallahi.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Yani hemen hemen herkes, çoğu kişi demeyeyim de hani hemen hemen her odada hileci var yani. Ben karşılaştım çünkü. Mesela şu hile işte.
Bölgedeki tüm düşmanları haklı.
Ya da lag ya da hile. Belli değil çünkü. Ananı satayım. Al işte, ben diyorum abi, alın ya. Şu hileciler yüzünden var ya, şu oyunu bırakasım geliyor. O kadar şeyim ya. Sizler için çekiyorum, yoksa var ya ben bu oyunu bıraktıydım şimdiye. Bir de klan savaşları falan yapıyoruz ya, onun için, yoksa vallahi bırakıyordum ben bu oyunu ya. Anasını satayım. Bok var şu hilede, bok. Ben şimdi duramıyorum ki yerimde. Mesela istesem ben de şu an hile açarım. Yemin ediyorum şu an ben de hile açarım ya. Yemin ediyorum şurada var ya, şu an ben de hile açarım şu an ama açmak istemiyor canım. Kimsenin hakkına girmek istemiyorum çünkü. Yoksa var ya şu an acayip hile açardım hem de. Üf, ulan bu hile evreninden buluyorlar, amına koyayım ya. Hep bu hile ev-, evreninden buluyor bunlar. Hep hile evreni var ya. Bilen bilir belki hile evrenini. Oradan buluyorlar hep.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Ulan ya. Hep hile evreninden buluyorlar bunu var ya. Ben de bir keresinde hile yapıyordum. Benim yaptığım hile neydi biliyor musunuz? Ben o zaman nakit çekmeyi bilmiyordum. Ya kurdum falan yoktu.
Bölgedeki tüm düşmanları
Ben kurt hilesi yaptım sadece. Özel kurt hilesi yaptım. Onu kullanıyordum. Ben yaptığım hile bu. Ulan sen ana bombayı oturtturduk da sen İyi, onun bombaya oturması iyi oldu. Şu oyuna nakit çekeceğim ama işte çekmek istemiyor canım. Çünkü hilecilerin olduğunu biliyorum abi ben. O yüzden şunu çek, yani bu oyuna nakit çekmek istemiyor canım. Bu hileciler yüzünden. Nakiti çeksem ne olacak ki? Adam biliyor pat. Hileyi açıyor, tamam işte gitti bütün eşya, al. Verdiğim para boşuna anasını satayım. Buna vereceğim para gider Steam'de oyun alırım. Yemin ediyorum o kadar şey ya.
Son bir dakika.
Anasını satayım ya. Hepsi tak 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 geberiyor ya. Al işte ya. La amına korum ama. Ha siktir ya.
Görev tamamlandı.
İyi, en azından orada hile yok.
Kaybettik.
Hile yok dedim de.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Sıçayım ya. Ya anasını satayım var ya. Odadan atma şeyim olsa var ya, anında atarım da atardım da bunu. İşte. Bu da bana kaldı.
Görev tamam. Kazandık.
Görüyorsunuz beyler. Oh gitti mi? Yok gitmedi. Yok vallahi yapamıyorum ben. Alın işte görüyorsunuz. Siz oynarken de bulmuşsunuzdur yani en azından bir iki tane yiyeceği.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bu aralar acayip arttı bu hileler. Yani eskiden hani birazcık şeydi. Ama bu sefer çok arttı. Acayip bir şekilde arttı. Oyuna girilmez orada. Amına sokayım ya. Adam bir bomba atıyor, iki kişi ölüyor. Yuh amına koyayım.
Görev tamam. Kazandık.
Görüyorsunuz, kısacası bu yani. Sonra bana neden video gelmiyor demeyin. Alın ben size açık ve videolu şekilde gösteriyorum. Videoları kalkmadıkça ben bu videoyu çekemem. Ama klan savaşı olursa katılırım. Siz gene de beni çağırın, ben oyun ben istersek teke tek atarız veyahut da bir grup şeklinde yaparız V S atarız. Yoksa ben görüyorsunuz işte ha. Çektiğim video bu, bu buraya kadar gelir. Ben şimdi sizi uyarayım arkadaşlar. Sonra bana neden video gelmiyor demeyin. Ee, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.